Efendim?
Simit verir mi?
Simitlerin çok serttir şimdi ya.
Yok yumuşak ya. Ha bu yumuşak bak.
Bir tanesi yumuşak ama.
Ha tamam. Vereyim iki tane.
Kaç para?
Bir buçuk tanesi.
Yok verme.
Niye?
Tanesi bir buçuk mu?
He he.
Kaç tane var?
On tane var.
Orada on tane mi var?
He.
On taneden daha fazla var sanki.
On tane var, on tane.
Say. iki, dört, altı, sekiz. Elindekiler?
İki tane, on tane.
Hepsini ver.
Tamam.
Kaç para?
On beş lira.
Onları bitirdikten sonra eve gideceksin mi?
Evet, gideceğim.
Hepsini ver.
Tamam. Vereyim mi hepsini?
Hepsini ver.
Tamam.
Poşet verme.
Neyin içine koyayım?
Koyma, öylece ver. Poşet sende kalsın.
Tamam. Ne yapacağım bu kadar simidi?
Arkadaşlarla yeriz.
Tamam. Beş, on, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hepsini o on beşten mi verdin?
Evet.
Kaç para tanesi?
Bir buçuk.
on tanesi on beş yapıyor.
Evet.
Tamam. O poğaçaları evine mi götüreceksin?
Onlar da verin.
Yok yok. Sen yemeyeceksin mi?
Ben yiyeceğim onları.
Tamam, onları da sen ye o zaman.
Tamam.
Al şuradan yirmiyi. Tamam, yirmi senin olsun.
Tamam. Hadi. Dur şunları düzelteyim.
Yok tamam, düzeltme. Tamam, Allah razı olsun.
Tamam. Hadi.
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.